Piyeloseptyl idrar torbası ve idrar yolunun diğer bölümlerinde görülen enfeksiyon durumunda kullanılan etkili bir ilaçtır. Bu ilaç antibiyotiktir ve nitrofurantoin antibiyotik olarak geçmektedir. Antienfektifler olarak isimlendirilen ilaç grubu içerisinde bulunmaktadır. Her antibiyotiğin kullanıldığı bir alan vardır. Bu antibiyotiği idrar torbası ve idrar yolunun enfeksiyonları durumunda kullanabilirsiniz. İdrar torbası ve idrar yolunun diğer bölümlerinde görülen enfeksiyon durumunda kullanılan güçlü bir antibiyotiktir. Sarı renkli, çentikli, yuvarlak bir görünümü vardır. Mavi beyaz kutuda ve 30 tablet olacak şekilde satılmaktadır. Bu ilacın piyeloseptyl şurup formu da vardır. Ağız yoluyla kullanılan bir ilaçtır. Normal reçete ile satılan bir antibiyotiktir. Antibiyotik olduğu için reçetesiz satışı yoktur. Reçeteli olarak alındığında devlet tarafından ödenen bir ilaçtır. Bu ilacı aile hekimleri de reçete edebilmektedir. Bu ilacın gebelik kategorisini soran çok fazla kişi vardır. Hemen söyleyelim, bu ilacın gebelik kategorisi B'dir.